Eyvah, deneme sonucum kötü geldi hocam. Annemin elinde terlik, babam televizyonu kapatmış salonda beni bekliyor demeden önce bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili LGS canavarları, herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda partikül matematik rehberlik serisindesiniz. Evet, bugünkü konumuz, konuşacağımız olay nedir? Deneme sonucumuz kötü geldiğinde ne yapmalıyız, neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız, bunları konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz deneme adı üstünde, yani bu bir deneme. Gerçek sınava bir hazırlık. Dolayısıyla da her bir denemeyi aslında neden oluyoruz? Bir sonraki daha iyi gelsin diye. Daha doğrusu eksiklerimizi görelim, kapatalım diye. Bu yüzden de işte bu videoda şöyle bir 3-4 maddede sana neler yapman gerektiğini anlatacağım. Bu arada abone olmayı unutmayın eğer aramıza yeni katılıyorsanız ve tabii ki de videoyu beğenerek hocam bunlardan daha fazla, daha sık gelsin diye bana mesaj da vermiş olursunuz. Yorumlarda da sizi bekleyen tehlikeleri tabii ki de yazmanızı istiyorum. Yani ne tarz sorunlar yaşıyorsunuz? Deneme olur, genel olarak matematik de olabilir. Bunları da yorumlarda sizlerden görmek istiyorum. Çünkü bu videoların aslında ana kaynağı sizlersiniz. Sebebimiz çünkü sizsiniz. Bu yüzden de sizin dertlerinize, tasalarınıza dertlerinize, tasalarınıza derman olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi gençler, eyvah deneme sonucum kötü geldi. Ne yapmalıyım? Bir. Şimdi şöyle bir hastalık var sizde, böyle LGS canavarları arasında. Genel netlere göre iyilik kötülük değerlendirmesi yapabiliyorsunuz. Yani toplam, bir kere şunu söyleyeyim, toplam net saymayı bırakalım. Çünkü toplam net yani bize her şeyi anlatmaz. Tamam, ortalama bir sonuç verebilir ama bizim derdimiz toplam net değil. Çünkü şöyle bir şey. Yani mesela iki arkadaş konuşuyorsunuz. Kanka sen ne yaptın? 70. Ben de 70 yaptım. Herhalde aynı puandayız. Bir de gel bakalım içeriğine. Mesela ben yapmışım matematiği full. İnkılaptan ve din kültüründen sıfırım. Tamam mı? Sen yapmışsın matematiği sıfır, matematiğin sıfır. Diğerlerini iyi yapmışsın mesela, full yapmışsın. Bir ikimizin puanlarını hesaplayalım istersen. İkimiz de 70 netteyiz ama ben matematiği full yaptığım için sence durum ne olacak en sonunda? Tabii ki de matematik daha ağırlıkta olduğu için ciddi bir fark oluşacak. Bu yüzden bizim derdimiz toplam net sayısı değil. Bu sizi hataya sevk eder. Yanlış değerlendirmeye sevk eder. Bu yüzden de ne yapacağız? Her dersten ne yaptığımıza tek tek bakacağız. Tabii bunun için senin tamam evet bir genel hedefin var. Şu okul, bu okul ya da toplamda 450 puan istiyorum gibi bir hedefin var ama her zaman diyoruz ya, özel hedeflerimiz de olsun. Her ders için kafanda belli başlı bir ortalama da olsa bir net hedefin olması lazım. Mesela şunu bir düşünelim. Mesela matematikten hedefin 15. Tamam.
Geldi sana bu denemede 10 net. O zaman ne yapacağız? Burada önceliğimiz matematik ağırlıkta bir değerlendirme olacak. Yani ben bu deneme kitapçığını aldım elime. Dur önce matematiğim kötü, ona bakacağım. Çünkü diğer taraftan mesela İngilizce hedefim 8. Ama ben bu denemede yapmışım İngilizceyi 9. Ben şimdi İngilizceyi değerlendirecek miyim bu deneme için? Hayır. Yani denemenin geneli kötü gelmiş olabilir. İstediğimin altında gelmiş olabilir. Ama benim bu denemede değerlendireceğim ders İngilizce değil. Çünkü oradan zaten iyi bile yapmışım. Yani mevzu şu. Değerlendirmenizi ders ders yapıyorsunuz ve önce kanayan yarayı tespit ediyorsunuz. Yani bir hasta var, bir yara var, kanıyor. Önce oraya müdahale etmen lazım. Sen bana diyorsun ki hocam serçe parmağım ağrıyor. Dur önce oraya bakayım. Oğlum orada oluk oluk gidiyor. Önce kanayan yaraya pansuman yapmalısın. Onun derdini çözmelisin. Bu yüzden de ilk öncelikle yani o İngilizceyi en son incele. Bakmasan da olur yani bir tane gitmiş. Ama önce kanayan yaramız matematik olur, fen, Türkçe. Buralardaki daha büyük ağırlıkta kaçanlar neden kaçmış onlara bakacağız. Dolayısıyla da birincisi ne diyorum? Genel değerlendirme yapmayın, özel. Ders ders değerlendirmenizi yapın. Peki hocam tamam. Aldım denemeyi, inceleyeceğim hocam. Kötü geldi işte. Sana diyoruz ya bir hoca anlasana. Kötü geldi. Bakacağım hocam. Tamam gel bakalım. Şimdi sordun tabii. Hocam nasıl incelenir? <laughs> Tamam inceleyeceğiz de neye göre nasıl inceleyeceğiz? İşte burada da ilk işin. Bismillah. Yani niyet ettim ben bu deneme eksiklerimi kapatmaya diye başlıyorsun. Bir, yanlışlara gidiyoruz. Hangi dersten olursa olsun. Önceliklerini ben sana söyledim. Önce hangi dersi inceleyeceksin? En hedefinden sapan dersi inceleyeceksin. Mesela matematik hedefin 10'dur. Olabilir. Hani dersin ki benim yetenek hacmim bu kadar 10. Ama orada 3 yapmışsın. Mesela bu bile bir felaket. Diğer başka bir arkadaşımız matematik 18 hedefler. Orada 12 yapmıştır. O da 10'a felaket. Tamam. Herkes bireysel kendini değerlendirecek. En büyük kayıp neredeyse, kanayan yara neredeyse önce oraya başlıyorsun. Mesela matematik. Aldın o zaman. Matematiği açtık. İlk iş. Yanlışlara gideceğiz. Bak boşlar değil, yanlışlar. Fende yanlışlara gideceksin. Türkçe'de yanlışlar. Neden biliyor musun? Çünkü yanlışlar en tehlikeli olandır. Belli ki yanlış biliyor olma olasılığın yüksek çünkü. Belli ki durum bu. Yanlış çıkması daha büyük felaket. Bu yüzden ilk işin yanlışlara gidiyorsun ve burada yanlışın neden yanlış olduğunu tespit ediyorsun. Hatta mümkünse yanına şöyle yatay bir şekilde yazın. Bu yanlış neden yanlış? Bir, yanlış mı biliyorsun sen o konuyu acaba? Çünkü bu çok tehlikeli. Mesela fende bir şey yanlış biliyor olabilirsin. Özellikle de sözel derslerde hani fen gibi, feni de sözele katalım. Ne bileyim Türkçe gibi. Oralarda yanlış biliyor olma ihtimaliniz çok. Hele İngilizce'de filan mesela kelimeyi yanlış öğrenmişsin. Aklında yanlış kalmış olabilir. Çok çok tehlikeli. Derhal düzeltilmesi gerekiyor çünkü. İlk adımda düzeltilmesi lazım. Çünkü o böyle kar topu gibi yuvarlana yuvarlana karşımıza daha büyük sorunlar çıkarır. Bu yüzden ilk iş buraya bakacağız. Yani işlem hatası mı yapmışsın? Ne bileyim dalgınlıkla mı? Hadi işlem hatası tarzı böyle anlık sebeplerden dolayı gittiyse soru, yanlışa gittiysen hadi bu seferlik affedebilirsin. Tabii ki de doğrusunu öğreneceksin.
O yanlışlar ezilecek, tokatlanacak değerlendirme sırasında. İlk iş bunlar yapılacak. Yanlışlar tabii ki de öğrenilecek. Ama dikkat hatası gibi ya da işlem hatası 2 yerine 3 yazmış falan gibi mevzuları kendine önce bir tokadı atacaksın. Ha diyeceksin bak bunu bir daha yapmamam lazım. Bu işlem hatası. Bambasit bir şeyden soru kaçmış. Bunu bir kendine önce hatırlatacaksın ama orada da çok üstelemeyeceksin. Ama yanlış biliyorsan 8 kere falan tokatlayabilirsin kendini. Tamam, ben bunu ya niye yanlış öğrendim? Hemen düzeltmeliyim. Neden yanlış öğrendim? Hangi kaynaktan? Belki de YouTube'da video izledin. Orada yanlış anlatılıyor. Bu da olabilir yani. Sonuçta herkes de lisanslı eğitim fakültesi mezunu da olup da ders anlatmıyor değil mi? Bu yüzden her şey olabilir. Bunu tespit et. Tamam. Öğretmeninle konuş. Doğrusunu öğren. Nokta. Finali bu şekilde yapabilirsin. Tamam. Sonra boş bıraktıklarına gideceksin. Çünkü boş bıraktıklarının sebebi daha başka olabilir. Zaman yetmemiştir. Soru sana ürkütücü gelmiştir. O yüzden bırakmışsındır vesaire. Onlar daha az tehlikeli. En çok tehlikelisi yanlışlar. Bu arada bu ikinci madde en önemlisi çünkü bu ikinci madde sayesinde sen LGS'yi kazanacaksın. Evet, yanlış duymadınız. Doğru yaptıklarınız sayesinde değil. Çünkü bugün doğru yaptığını LGS günü de doğru, 15 Haziran'da da doğru yapacaksın sen. Merak etme. Ama bugün yanlış yaptığını 15 Haziran'da da yanlış yapmak istemiyorsan şimdiden ona tokadı basmamız lazım. Değiştirip öğrenmemiz lazım. Tamam. Bunları önce ikinci maddede söyleyeyim. Bu ikinci madde o yüzden çok kritik. İlk iş ne yapıyormuşuz? Yanlışlarımızı, boşlarımıza hallediyormuşuz. Sebepleriyle beraber, nedenleriyle beraber. Boş bıraktığını da bile neden bıraktığını lütfen kendine yaz, oraya göster. Ben bu soruyu sonra 2 hafta sonra denemeyi açıp baktığında neden yanlış yaptığını da orada görürsün nedenini. Böylece onun üstüne yine gidersin. Ya da bir öğretmenin mesela açıp denemeyi incelerken bunu görür. Ha, bu çocuk zamanı yönetemiyor der ve sana zamanla ilgili bir şeyler anlatırız. Tamam mı? Bu yüzden sebep önemli. Şimdi geldim üçüncüye. Üçüncü maddede şunu söyleyeceğim. Genel bir değerlendirme yapacaksın. Tamam mı? Aç şöyle kameranın ön kamerasını, tamam, selfie modunu <laughs> ya da bir karşına ayna koy. Bir kendinle görüş konuş. Bu işler konuşa konuşa hallolur. Yani genel bir değerlendirme yapmanı istiyorum. Bu denemem felaket geldi ya da beklentimin çok altında kaldı. Bu arada felaket dediğimiz şey hani ille de 200 puan falan değil yani. Kimisi 490 hedefliyordur, 400 almıştır. O onun için felakettir. Kimisi de 300 almıştır. O onun için felakettir yani, tamam. Yani 400 alsa havalara uçacak biri belki ama 300 aldı, 250 aldı, tamam, o da onun felaketi yani. Herkesin hedefine göre bu durum değişir. O yüzden genel anlatıyorum. Şimdi üçüncü maddedeki mevzumuz dediğim gibi genel değerlendirme. Bunun sebebi ne? Bu denemenin. Şimdi ben ders ders inceledim. O işi 1 ve 2. adımda yaptık. Ders ders inceledik matematiğin sebepleri, fenin sebepleri. Sonra da oturup bir genel konuşacağız kendimizle. Tamam, burada ben lense bakıyorum, aslında sana bakıyorum. Bak gözlerinin içine bakıyorum.
Bana doğruları söyleyeceksin, tamam mı? Bu videonun bu sekansını kaydet. Burayı bir konuşalım. Senin bu denemen şimdi düşük mü geldi? Beklentinin altına geldi değil mi? Dur yaklaşıyorum. Neden? Bana bunun bir sebeplerini şimdi düşünüp cevaplar mısın? Neden bu deneme böyle geldi? Bir, süreyi mi yettiremedim? Yani sayısalda özellikle fene kapıldın da matematik eksik mi kaldı? Tamam. Bundan sonra buna dikkat et o zaman. Ama bunu da kendine söyle. Ben bu denemede işte süreyi yettiremedim. Bu kendimize konuşacağız. Özel bir sebebin mi vardı? Hasta mıydın? Uykusuz muydun? Aklına böyle ailesel bir şeyler mi takıldı? Arkadaşlarla bir sorun bir şey mi oldu? Onlar mı takıldı? Hayırdır sen? Niye böyle yapıyorsun ya? Oğlum çocuğum kendini düzeltebilirsin. Bunlar hallolur. Ama spesifik bir sebep varsa da mesela zamanı yönetememek gibi ya da başka bir sebep, işte işlem hatası çok yapmışsındır, dikkatin dağılmıştır o gün. Bunlar halledilir ama diğer sebepleri de düşünüp kendimize söyleyeceğiz arkadaş. Tamam mı? Sevgili dostum, partikül LGS canavarı. Bunları kendimize söyleyeceğiz. Ve bir diğeri de sınav zor muydu acaba? Şimdi bazen bazı yayınlar kendini göstermek için ultra mega <laughs> sorular sorabiliyorlar. Bunu nasıl anlarsın? Kopya çekerek. <laughs> Tamam mı? Hayır, sınavdan sonra kopya çeksin. Sınavdan bahsetmiyorum. Sınav bitti, bir kopya çek. Herkes kimler ne yapmış. Kağıdında bu yazıyorsa eyvallah. Hani sınıfta şu 5. oldun, okulda 20. oldun falan gibi. Oradan genel değerlendirme yapabilirsin ama yazmıyorsa da sen kaç aldın kanka? Ya da genel durumunu bildiğin bir şöyle 3-4 arkadaşına sor. Normalde 400 yapacak bir arkadaş, tamam, Boğaç, <laughs> tamam, Boğaç 400 yapacakken bu sınav mesela 405 yapmış. O zaman normal bir sınav bu. Sen normalinden daha altta mısın üstte misin, buna göre bir kıyas yapabilirsin. Tamam. Ama Boğaç zaten 400 yapacak bir öğrenci, o da bu sınavda 320 yapmış. Senin de düşük. Birkaç arkadaşa daha sordun. Onlar da beklentinin altında. O zaman sınavın zorluğundan bahsedebiliriz. Aynısı LGS için de geçerli. Neticede bu bir sıralama sınavı. Sen Boğaç'ın önüne geçebiliyor musun, geçemiyor musun? Yani mevzu bu. Bu yüzden de genel olarak hani sınav zaten zorsa tamam, orada kendini çok üzme zaten. Hani zaten sebebim bu, bahane olabilir. Çünkü LGS'de de neticede sınav zorsa herkes çöküşte. Sen oradan sivrilmeye ne kadar öne geçtiysen ona bakacaksın artık. Ha tabii şey de değil ha, sınav zor ha aman bırak değil. Zorsa da zor, LGS de zor olabilir. Orada bak işte şansınız artar. <laughs> Aslında var, herkes çok yanlış düşünüyor. Keşke diyor sınav kolay olsa. Çocuğum kolay olsa herkes yapacak. Oğlum hiç çalışmayan adam kolaysa gelecek çat çut çat tokatlayacak, geçecek soruları. Sen eşek gibi çalıştın, çok affedersin. Sen de onunla aynı puanı alacaksın. Ne olacak sonra? Okul puanlarınız, yok yaşlarınız bilmem ne belirleyecek okulunuzu, liseyi. Bunu istemem. Ben o zaman sınav daha hani ayarında en azından zorluk seviyesi bir tık üstte olsun isterim. Tamam. Bu yüzden zor olduğunda nasıl sivrilebiliriz, nasıl yukarılara çıkabiliriz? Bunu da tabii kendince bir değerlendir. Hani sınav zordu tamam ama yani bir ne yapabiliriz de düşünelim. Zaten dördüncü ve sonuncu maddemde de bunu söyleyeceğim sana.
Genel değerlendirmeni yaptın. Sonra oturacaksın ve diyeceksin ki bir sonraki denemede ben bunu nasıl yükseltirim? Çünkü eğer bu şekilde düşünmezsen, hani bir sonraki denemede ne yaparım da yükselir diye düşünmezsen denemelere girme. Gereksiz zaman kaybı olur. Denemenin bak bir daha söylüyorum amacı, iki amacı var. Birincisi alışmak. Tamam. En fazla sen şu an girdiğin denemede eğer bir analiz değerlendirme yapmıyorsan sen şu an sadece o kadar 80 dakika boyunca oturmayı öğreniyorsun. Başka da bir halta yaramıyor. Analiz yapmıyorsan niye giriyorsun? 80 dakika böyle oturup soru çözmeyi öğreniyorsun sen şu an. Bizim derdimiz bu mu sadece? Hayır. Birinci sebebi bu. Alışmak. Tabii ki buna da alışacağız. Bu da önemli. Hani deneme atmosferine alışmak, sınav ortamına alışmak bunlar önemli. Ama ikincisi ve daha önemlisi kendimizi değerlendirmek ve kendimizi yükseltebilmek aslında. Denemeye neye girersin? Yanlışlarımı, eksiklerimi şimdi göreyim de sınavda gerçeğinde yapmayayım diye girersin değil mi? O yüzden işte her denemeden suyunu çıkartacaksınız. Aldın denemeyi, değerlendirdin, ettin. En sonunda çözümünü düşüneceksin. Oturacaksın diyeceksin. Yani ben gelecek hafta planlamamı yaparken dur şu köklü sayılar rezalet olmuş. Köklü sayıları araya sokacağım ben. 100 soru da oradan atacağım. Bu hafta içinde de şuraya yazacağım. 100 soru köklü ifadeler ekleyeceğim. Hocam konu geçti ama bizim işte veri analizi olasılık başladı. Bana ne? Köklü sayı senin denemede yanlış mı? Yanlış. Eklenecek buraya o zaman. Tamam mı? Ya da daha da geriye gittim. EBOB EKOK. Gelmişiz Kasım'ın ortasına. Kasım bitiyor. EBOB EKOK'tan yanlış. İki soru çıkmış, ikisi de yanlış. Buraya eklenecek matematik EBOB EKOK yazılacak 50 soru karşısına. Haftada bir hafta boyunca o 50 soruyu tüketeceksin. Tamam mı? Analizin mevzusu budur işte. Şu planlamayı yaparken araya koyabilmektir. Tamam sen veri analizine geçtin mi? Yaz oraya veri analizi. 50 soru, 100 soru, 200 soru neyse haftalık hedefin. Ama altına da mutlaka sen görmüşsün EBOB EKOK yapamıyorsun. EBOB EKOK da yazılacak. Tamam. Bu şekilde ya da işte iklim neyse DNA kod bilmem ne. Fen Türkçe için de geçerli. Bunu yaparsak gelişiriz. Bunu yaparsak hedefimize daha çok yaklaşırız. Tamam mı? Bak çok önemli zaman dilimindesiniz. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat bu aylar gerçekten dumping yapma ayları. Çok ciddi yükselmeler görebileceğiniz aylar. Sonrasında bak bahar ayları işte cıvıl cıvıl ortamlar, cart curt gözler dışarı kayar vesaire. O yüzden bagajı şimdiden doldurun. Tamam. Oralarda tabii ki de salmayacağız. Merak etme. Sen şimdiden bagajı doldurursan ne olacak biliyor musun? Nisan'da, Mayıs'ta uçacaksın.
Çünkü zaten bir yere geldiğini fark edeceksin ve diyeceksin ki ben bunu buradan bırakmam. Ben son 100 metrede bu koşuda bunu bırakmam diyeceksin. Tamam. Bu yüzden de şimdiden gelin o valizi dolduralım. Bagajı şöyle dolduralım. Her şeyimizi bir halledelim. Eksiklerimizi, yanlışlarımızı şu bomba gibi motivasyonla tık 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 hallede hallede gidelim. Bak sadece sınavı şöyle düşünmeyin. Ders, ders, ders değil sınav ya. Analiz, analiz. Denemeye giriyorsunuz, şey zannediyorsun. Aman deneme var işte, tamam soruları da çözeceğim. Bilgimi ölçeceğim. Hayır. Deneme bilgi ölçme yeri değildir. Tamam sana bir şey gösterecek. Matematik 10 net 15 net. Mevzu bardağın dolu tarafı değil, boş tarafı. Çünkü o bardağı doldurmak istiyoruz biz. Biz o bardağı dolu istiyoruz. Sen istiyorsun bardağın dolu tarafına bakayım. Ha, şu kadarcık şey bana yeter. O kadarcık şey sana yeterse sen devam et. Benim derdim o şu kadarcık bardağı bu kadar yapmak. Tamam mı? Bu yüzden burada boğaz patlatıyorsun. Kaç dakika olmuş bak. Tamam mı? Benim canımı sıkmayın ya. Yine bak gereksiz yere sinirleneceğim. Çalışacağız. Kazanacağız. Çalışmayı da bak yine söylüyorum. Eksikleri bardağın boş tarafını nasıl doldururum? Nasıl doldururumu düşüne düşüne çalışırsın. Anlaştık mı? Size güveniyorum bak. Sizin bu yaşta bu enerjiniz, yorumlardaki filan potansiyeli ben anlıyorum. Biz görmeden sevmeyi sizde öğrendik oğlum. Bak sizi seviyoruz, tamam mı? Karşımda lens var ama ben karşımda binlerce öğrencinin olduğunu da çok iyi biliyorum. Hepinizin enerjisi de bana geçiyor. O yüzden hocam her videoda nasıl enerjiksin? Oğlum sizin enerjinizi alıyorum ben. Oradan bir puan, oradan 2 puan enerjileri topluyorum, böyle oluyor. Tamam mı? O yüzden derdimiz tasamız sizsiniz. Sizin bir yere gelmeniz. Dolayısıyla da en büyük mutluluğu da siz istediğiniz hedefe ulaştığınız anda yaşayacağız. O böyle sınavdan sonra Instagram'a falan mesajlar geliyor ya, ya da yerleşme sonuçları açıklanıyor. Hocam hedefime ulaştım. Hala da yorumlarda da görebilirsiniz. İşte partikül matematiği izledim, şu liseyi kazandım hocam çok teşekkürler vesaire. O var ya bizi Nirvana'ya çıkarıyor. Tamam mı? Everest Dağı'na tırmanmadan tırmanmış gibi hissediyorum. O kadar büyük mutluluk. Sizlerle de bunu yaşamak istiyoruz. Dolayısıyla derdimiz de bu. Bu yüzden de bunları anlatıyoruz. Lütfen kulak asın. Tamam. Dedim ve bitirdim. Hadi bakalım. Cuma seansımız burada noktalanıyor. Cumaları çok ders çalışasınız yok. Dolayısıyla ben de bu şekilde geç de olsa doldurmak istedim. O zaman ne diyoruz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin derdiniz tasanız ne? Onu da konuşalım. Tamam. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve yine de ne olursa olsun matematikle kalın. Hoşça kalın.